Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte C S iki skinlerinin fiyatları artıyor mu? Bıçakların fiyatları artıyor mu? Piyasaya ne olacak? Neler olabilir? Bıçak alınır mı? Eldiven alınır mı? Bunun hakkında konuşacağız. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere bu görmüş olduğunuz Gut Knife Freehand'e hediye ediyorum. Yani pattern'ı kötü. Biliyorsunuz bunun bir tane iyisini hediye etmiştim. Loot'u iyi ama pattern'ı gerçekten çok kötü. Yapacak bir şey yok. Hazır bıçak fiyatları artıyorken sizlere böyle küçük bir hediye edeyim dedim. Bu görmüş olduğunuz Gut Knife Freehand'i kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun. Ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Hepsi bu kadar. Şu anda ekranda gözüken Instagram hesabımı takip etmen gerekiyor. Siz bu videoyu izliyorken önceki videodaki hediyenin sonucu Telegram'da video, Instagram'da da story olarak paylaşılmış olacak. Çoğunuzun da bildiği üzere geçen hafta tam olarak bugün o bildiğiniz lanet bıçak eldiven trade up güncellemesi geldi. Ve bu güncelleme geldikten sonra C S iki piyasası tam anlamıyla çakılmıştı. altı milyar dolarlık bir market cap, bir market büyüklüğü bir günden kısa süre içerisinde yarı yarıya düşmüştü ve bu gerçekten çok büyük bir düşüştü. Ama bu düşüşün asıl sebebi bıçak eldiven trade up'ı değildi. Bu düşüşün asıl sebebi tamamen panikti. Çünkü bildiğiniz üzere bu C S iki aslında bir oyun. Bir oyuna yatırım yapılmayacağını insanlar anladı. Çünkü Gaben istediği zaman masaya yumruğunu vurup bu oyundaki bütün kuralları değiştirebiliyor. Ve insanlar bunu anladığı anda ellerindeki bütün skinleri satmaya başladılar. Gerek ucuz skinler, gerek stickerlar, gerek bıçaklar, gerek eldivenler, her şey, aklınıza gelebilecek her şeyi sattılar. Ve gerçekten ölü fiyatına sattılar. Özellikle Çinliler her şeyi ölü fiyatına sattılar. Hatta yetmedi. Bazıları canlarına bile kıydılar ki zaten Twitter'a falan girdiyseniz bunları görmüşsünüzdür. Gerçekten çok can sıkıcı bir olaydı. Bir yandan moral bozucu, bir yandan garip, böyle bir neye uğradığını şaşırmıştı herkes. Tekrar söylüyorum ki aslında bu düşüşün sebebi bu güncelleme değildi. Daha çok çoğunluk olarak panik satışlardı. Ve aradan bir hafta geçti. Yani bugün aslında hepimiz neyi bekliyorduk? Fiyatların bir daha çakılmasını bekliyorduk. Ve ben bugün gerçekten uyumadım. Bildiğiniz piyasaya baktım. Ne olacak acaba diye çok meraklıydım. Meraklı gözlerle grafikleri inceliyordum. Bir de ne göreyim? Fiyatlar düşmektense artmaya başladı. Saat sabah on ile on bir arasında. Ben zaten buy orderlarımı açmıştım. Ucuza skin yakalarım diye. Çünkü böyle bir şeyin ihtimalini biliyordum ki Telegram'da olanlarınız bilir. Sizlere de bunu söylemiştim. Bu videonun sponsoru Skinland. Sen de satmak istediğin skinleri seç ve anında paranı al. Buna sahip olmak için kimliğini doğrulamış olman ve minimum satış hacmini tamamlamış olman yeterli. Ama ben kimliğimi doğrulamak istemiyorum diyorsan Steam koruması sebebiyle sekiz gün sonra paran hesabında. İster Visa, ister Mastercard, ister kripto, ister banka transferi olarak. Ve bunlara ek istersen paranı Skinland bakiyesi olarak da alabilirsin. Hazır skin fiyatları düşmüşken Skinland'de skinler gerçekten çok ucuz ve tamamen sahip olunabilir seviyede. Anında çektiğin skinler Steam hesabında. Ve ilk yüz dolarlık satışına özel şu anda ekranda görmüş olduğun aludhxcs iki koduyla on dolar bonus alabilirsin. Ayrıca Skinland Vitality'nin resmi sponsoru. Skinland'e bu video sponsor olduğu için çok çok teşekkür ediyorum. Siz dediniz ki yok abi öyle olmaz, kesin düşecek gibi tavırlarınız vardı bazılarınızın, bazılarınız da olabilir demiştiniz. Aslında derin düşündüğünüz zaman bu mantıklı. Sizlere de bunu açmak istiyorum. Ama ondan önce şu anda gelin sizlerle birlikte herhangi bir bıçağın grafiğine bakalım.
Bu bıçağın grafiğinde hafiften bir artış var. Daha doğrusu neredeyse bütün bıçakların ve bütün eldivenlerin grafiğinde bu artışı görebilirsiniz. Bu artışın sebebi aslında şu. İnsanlar artık panik yapmıyor. Çünkü zaten panik yapan adam <laughs> elimdeki her şeyi sattı gitti. Aradan bir hafta geçtiği için panik satıcıların hepsi gitti. Adam panikledi, her şeyini sattı. O yüzden bugün bir panik satışı yaşanmadı. İnsanlar ellerindeki bıçakları değerine satmaya başladı. Alıcılar da değerinden bıçaklarını almaya başladılar. Bazılarınız bu duruma çok üzüldü. Bazılarınız çok sinirlendi. Bazılarınız da sevindi. Açıkçası ben nötr taraftayım. Ne sevindim, ne üzüldüm, ne de herhangi bir duygu hissettim. Ben sadece alacağım skinleri birazcık daha ucuza aldığım için şu anda kârda olmanın mutluluğu var. Tabii ki yarın bu fiyatlar düşebilir. Sonuçta bu bir oyun ama ben tahminlerimi yönelteceğim. Yani hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Piyasa ne çok düşecek, ne çok artacak. Bu seyirde devam edeceğini düşünüyorum. Bunun sebebi ise şu. Aslında bir bıçak veya bir eldiven craftlamak sandığımız kadar kolay değil. İlk geldiği gece evet çok kolaydı ama artık değil. Şu anda bir bıçak ve eldiven craftlamak istediğinizde en az üç yüz üç yüz elli dolar gibi fiyatları çıkartmanız lazım. Bir kelebek craftlamak istiyorsan özellikle. Tabii ki yüz elli iki yüz dolara da bir şeyler craftlayabilirsin ama bunlar ya kötü eldivenler olur ya kötü bıçaklar olur. Bu tarz şeyler olur. Yani seni aslında çok da kâra sokmaz. Bunu şöyle bir örneklendirmeyle kafanda canlandırmak istiyorum. Sen gittin Steam Market'ten beş tane kırmızı skin aldın ve en ucuzunu aldın diyelim. Tanesi elli dolar. elli dolardan beş tane skin aldığında iki yüz elli dolar yapar. Ve bu iki yüz elli dolarlık skin alımında bin dolar da çıkartabilirsin, yetmiş dolar da çıkartabilirsin. Yani yine ortada bir şans faktörü var. Ve buradaki şans faktöründen ziyade asıl sıkıntı şu. İnsanlar gerçekten çok para verdiler. Özellikle böyle hype'landığı dönemler, pumplandığı dönemler ciddi şekilde insanlar bu trade up'ları yaptılar. O yüzden fiyatların düşmesini beklemek mantıklıydı. Ama böyle bir durum yaşanmadı. Ve bence artık yaşanmayacaktır. Çünkü bugün bu sabah fiyatların çakılmaması demek güzel bir şey. Piyasa bakımından güzel bir şey. Piyasa açısından güzel bir şey. Tabii bıçak ve eldiven alacaksanız sizin için pek de iyi bir şey değil, dürüst olmak gerekirse. Bazıları Discord'da olsun, Telegram'da olsun şunu yazdınız. Sizle de burada birlikte konuşalım. Dediniz ki abi tamam bugün düşmedi ama yarın düşecek. Çünkü yarın en büyük bıçaklar en çok o zaman craftlandı. En çok o yapıldı. En çok bu yapıldı. Arkadaşlar tamam yarın bunlar yapılmış olabilir ama yarın bu craft'ı yapan adamlar bedavadan yapmadı. Bugün yapılan craftlar, yani bugün satılan bütün bıçak eldiven craftları neredeyse bedava yapılmıştı. Çünkü on dolara, on beş dolara, yirmi dolara alınmıştı kırmızı skinler. Ki daha ucuz alanlar da vardı biliyorsunuz ki. Ama yarından itibaren bu fiyatlar kırk, elli, yetmiş, yüz dolarları bulmuştu. Ki o günleri hatırlıyorsunuzdur. Daha üzerinden çok bir vakit geçmedi. O yüzden yarın piyasada aşırı bir düşüş beklemiyorum. Aksine fiyatlarda ben artık artış bekliyorum. Çünkü zaten fiyatlar dibini görmüştü. O panik satışla birlikte. Özellikle o panik satışta alış yaptıysanız riskli bir yerde ama gerçekten feci kar ettiniz ki kar edenleriniz var biliyorum. Ben panik satışta satış yapmadım. Sadece elimdeki kırmızı skinleri satmıştım, değerlenenleri. Keşke onları da satmasaydım. Uzun vadede onlar da değerlenecekmiş. Ama ben artık kırmızı skinlerin de çok fazla değerleneceğini düşünmüyorum. Piyasa bu şekilde rayında ilerler gibi geliyor. Ne fazla ne eksik. Tabii ki dalgalanmalar olur, artışlar olur, düşüşler olur. Bu tarz şeyler olur. Ama benim düşüncem artık bu tarz ilerleyecek. Aslında bu trade up güncellemesiyle birlikte Valve zaten marketi kendine çekti. Komisyonlardan parayı buldu. Şu anda da daha da fazla para bulacak. Bunun sebebi ise şu arkadaşlar. Artık yeni bir atraksiyon aracınız var. Yani ne? Trade up yapıp elinizdeki iki yüz doları bin dolar yapma şansı. Ya da elinizdeki iki yüz elli doları yetmiş dolar yapma şansı. Ve burada kar etseniz de Valve kazanacak, zarar etseniz de Valve kazanacak. Yani her türlü Valve kazanacak. O yüzden Steam'in çok işine geldi. Çünkü fark ederseniz Steam'in market cap'ına bakarsanız feci artışlar göreceksiniz. Bu altı milyar dolarlık bir cap tabii ki vardı. Bu C S ikinin total cap'iydi. Ama sadece Steam'de C S ikinin cap'ine bakarsanız artışları sizler de göreceksiniz. Yani bu işten kazanan tek kişi yine Gaben oldu, <laughs> yine Gaben oldu. Başka kimse kazanmadı. Ama ben mutluyum. Çünkü piyasanın birazcık toparlaması bile beni motive etti. Neredeyse bir haftadır C S oynamıyordum. Sadece skinlerimi satmak için falan oynuyordum. Zaten buy order'larımı falan Telegram'da paylaşmıştım sizlerle birlikte. Şu anda da çektiğim bıçakları gösteriyorumdur. Hani sizlerle oynadığım hesaba birkaç tane bıçak çektim. Onları da ekranda görüyorsunuz. Bunlar dışında şu anda neredeyse hiçbir bıçağım yok. Yatırımlarımın çoğunluğunu çıkarttım. Bir oyuna yatırım yapılmayacağını öğrenmiş olduk. Bu artış devam etse bile uzun dönem yatırım yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar bu bir oyun ve oyuna yatırım yapmak artık benim gözümde mantıksız. Eski Steam, eski Valve olsaydı tabii ki güzeldi ama yeni Valve ve bu tutum gerçekten yatırımcıları itti. O yüzden bazılarının da dediği üzere artık temiz bir piyasa olacak. Tamamen oyuncular arasında dönecek. Çünkü yatırımcılar gerçekten yatırım yapmak istemiyorlar. Umarım böyle devam eder. Umarım piyasa bir anda <laughs> bir daha bir çakılmaz. Çünkü burada söylediğimiz şeylerin hepsi farazi ve tahmin. Çünkü bu bir oyun, bir piyasa, kimse geleceği göremez. Her an her şey olabilir. Ama skinler bana kalacak olursa bu seviyede devam edecek. Ne çok bir artış olur, ne çok bir düşüş olur. Belki ilerleyen dönemlerde uzun vadede çok çok yükselebilir bıçaklar tekrardan ama düşük seviye bıçakların artık çok da artacağını düşünmüyorum. Çünkü düşük seviye bıçaklar artık tamamen arz ve talebe döndü. Yani düşük seviye bıçak bittiği zaman <laughs> adam bunu tekrardan yaratabilecek, craftlayabilecek. Ama yüksek seviye bıçaklar, kelebekler, karambitler, bu tarz emerald'lar, gemler, ruby'ler, bunlar çok fazla bence değer kaybetmez. Ben son zamanlarda şeyi fark ettim. Ajan fiyatları çok düşüyor. Aslında bir skin alacak olsaydım sanırım ajan alırdım. Bu da sizlere küçük bir tavsiye olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.